Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde çıkarım söz konusudur? Gözlerindeki ifade onun cimri bir insan olduğunu gösteriyordu. Elini geri çekmek ister gibi pantolonunun cebine götürdü. Bir tomar para çıkardı. Haberi getiren çocuğa içlerinden en değersiz olanı seçip verdi. Sonra da oradan hızla uzaklaştı. Onun cimri bir insan olduğunu gösteriyor derken burada bir çıkarım yapılmıştır. Elini geri çekmek ister gibi pantolonun cebine götürdü derken elini geri çekmek ister gibi olayı da bir çıkarımdır arkadaşlar. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir öneriden söz edilemez? A. Ona duygularını bir mektupla dile getirebilirsin ifadesinde burada mektupla dile getirmesini öneriyor kendisine, öneri vardır. B. Ödevlerini yaparken değişik kaynaklardan faydalan cümlesinde değişik kaynaklardan faydalanmasını öneriyoruz kişiye. C. Bu proje trafik sorunu biraz olsun hafifletecektir ifadesinde bir soruna ya da bir probleme karşı bir öneri niteliği taşımıyor arkadaşlar. Üzerinde biraz daha çalışırsan çok iyi olur. Çalışmasını öneriyoruz. E. Kişisel gelişimi için bu romanı okumasını tavsiye ediyorum. Öneriyorum anlamındadır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eleştiri söz konusu değildir? Eleştiri olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Bir eser, bir yapıt hakkında yapılabilir arkadaşlar. A. Böyle roman da hiç görmedim. Cümleler oraya buraya savrulmuş, olaylar sırasından sapmış, olumsuz bir eleştiri olduğunu görüyoruz. B. Roman ve hikaye sağlam bir kültür ister. Oysaki sanatçı eserini sağlam bir kültürel temele oturtamamış derken sanatçının eseri hakkında olumsuz bir eleştiri vardır. En çalışkan şairlerimizden biridir ama onun edebi sanattan uzaklaşması şiirlerinin kuru olmasına neden oluyor. Yine bir olumsuz eleştiri. Üzerinde durmaya değer bir eser yayımlanınca eleştirmenlerden biri eninde sonunda o kitaptan ve yazardan söz eder ifadesinde bir eleştiri yoktur arkadaşlar. Ortada bir eser ya da bir değerli bir şey yoktur. O yüzden D seçeneğinde eleştiriye yer verilmemiştir. E. Yazarın genellikle sevdiğim dilini, daha doğrusu dili kullanım özelliklerini bu kitapta bulamadım cümlesinde yine o kitabın dil özelliklerine karşı bir olumsuz eleştiri vardır. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yay ayraç içinde verilen kavram ile uyuşmamaktadır? Bu betimlemeleri biraz kısaltmanız iyi olur. Bu bir öneridir arkadaşlar. B. Seni görmek için Almanya'dan buraya kadar gelmiş. Seni görmek amacıyla koşul değil amaç ilişkisi vardır arkadaşlar. Şiir okumayı roman okumaktan daha çok seviyorum derken şiir okumak ve roman okumanın karşılaştırıldığını görüyoruz. D. Belki o da seni bu konuda suçlu buluyordur. Olasılık bulmaya da olabilir. yüzde elli ihtimal vardır. E. Senin gibi onun da bizi dinleyeceğini sanmıştık. Yani benim bizi ne yapmadı? Dinlemedi. Yani beklentimiz gerçekleşmedi. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir.
Aşağıdakilerin hangisinde cümle yay ayraç içinde verilen kavramla ilişkilendirilemez? A. Dost iyi günde daha çok da kötü günde yanında olan kişidir. Dost kimdir? İyi ya da kötü günde yanında olan kişidir. Tanım cümlesidir arkadaşlar. B. Haberi duyunca İstanbul'dan yola çıkmıştır bugün. Burada kesinlik yok arkadaşlar. Çıkmamış da olabilir. O yüzden burada olasılık anlamı vardır. Ela gözlerinde büyük bir korku gördüm annesini baygın görünce. Öznellik arkadaşlar. Başka biri korku görmeyebilir. Öznel anlam taşıyor. Çok akıcı, etkileyici bir dille ve kısa cümlelerle anlatmış olayları kişinin üslubu hakkında ifadedir. Duygularını bana açarsan sana yardım edebilirim diye düşünüyorum. Yardım etmemin koşulu nedir? Duygularını bana açması koşul anlamı vardır. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öz eleştiri söz konusudur? Öz eleştiri kişinin kendisini olumlu ya da olumsuz yönde eleştirmesidir. A. Bütün kitaplarını okudum ve herkese de önerdim. B. Sessiz ve gizemli ölümü herkesi şaşkına çevirdi. C. Dünyadaki bütün çiçekleri koklamak isterdim. D. Yazdıklarımla topluma çok da ışık tuttuğumu tuttuğum söylenemez. Kişi kendi yazdıklarıyla ilgili bir eleştiri yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Bu bir öz eleştiridir. Şiirden yola çıkarak dönemin şiir anlayışını bulmaya çalıştık derken herhangi bir eleştiri anlamı yoktur. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir karşılaştırma yapılmıştır? A. Yazın akasyanın altında otururken havadan sudan bahseder, çocukluk günlerimizi anardık. B. Güz günlerinin başka hiçbir zaman görülmemiş soluk beyaz bir aydınlığı vardır. C. İnsan baba evinden bir kere çıktı mı bir daha oralı olamıyor, oraya tamamen yabancılaşıyor. D. Hatıralarımı yazarken dostlarımı yanıma çağırıyor, onlarla uzun uzun sohbet ediyorum. E. Yaşamın ilerlemesinden değil, duygu ve düşüncelerimin de yaşla birlikte hareket etmesinden korkuyorum. B seçeneğinde güz günlerinin başka hiçbir zaman görülmemiş soluk beyaz bir aydınlığı var derken başka zamanlarla o günü ne yapmış oluyor? Karşılaştırmış oluyor arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisi bu anlamlardan birini içermez? A. Annem babamdan daha otoriter bir yapıya sahipti derken arkadaşlar karşılaştırma. B. Ne kadar güzeldi o günler, gel de arama o günleri derken arkadaşlar. Burada arkadaşlar yine karşılaştırma ve bir özlem var. C. Akşama bütün işini gücünü bırakıp buraya gelebilir. Ama gelmeme ihtimali de var mı? Olasılık cümlesi arkadaşlar. Tut ki sen de onun gibi beş parasız öylece kaldın. Varsayım olmuş olanı olmamış gibi, olmamış bir olayı da olmuş gibi kabullenmektir arkadaşlar.
İstediği bir hayata kavuşmak için gece gündüz çalışıyor. Kavuşmak amacıyla gece gündüz çalışıyor ama çalışıp e, kavuşup kavuşmadığı hakkında herhangi bir yorum yapamıyoruz. Amaç sonuç ilişkisidir. Doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yakınma söz konusudur? Yakınmak nedir arkadaşlar? Bir kişinin bir davranışından ya da bir sözünden duyduğumuz rahatsızlığı kişinin kendisine değil de başka bir kişiye ifade etmektir. A. Çevreyi kirletenlere karşı gönüllü bir grup oluşturduk. Sokağa çöp atanları uyaracağız. B. Güzel bir görüşme oldu. Yalnız bazı konularda ikinci bir görüşme yapmamız gerekiyor. C. Neden bu kadar kızdığını bir türlü anlayamadık. Hiçbir açıklama yapmak da istemedi. D. Türkçemizin yozlaşmasına karşı hiçbir önlem almadıkları gibi buna da karşı çıkmıyorlar. E. Alabileceğimiz bütün önlemleri aldık ancak yine de elimizde olmayan durumlarla karşılaştık. D seçeneğinde arkadaşlar bazı kişilerin tavırlarına karşı bir tepki var. Türkçemizin yozlaşmasına karşı hiçbir önlem almadıkları gibi buna karşı da çıkmıyorlar derken kişilerin e, davranışları hakkındaki rahatsızlığımızı dile getirmiş oluyoruz. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri üslup ya da içerikle ilgili değildir? İçerik eşittir arkadaşlar konudur. Üslup ise nasıl anlatıldığıdır. Nasıl anlatılıyor, nasıl dile geliyor. Yazar bu romanda emekli bir memurun çocukluğunu ve gençliğini ele almaktadır. Yani içeriktir arkadaşlar, konudur. Birin olduğu seçenekler gitti. Edebi sanatlarla yüklü şiirine bir de yabancı sözcükler eklenince şiir anlaşılmaz olmuş. Yani üslubu ağır arkadaşlar. Kitabın on altıncı baskısı bugün piyasaya sürülüyor. Üslupla ya da içerikle değil. İkinin olduğu seçenekleri de sildiğimizde otomatik cevabımız üç ve dört E oluyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öneri yoktur? A. Bu bilgileri sistematik bir hale getirmeniz daha iyi olur. Öneri. B. Sakın bir daha benimle böyle tartışmalara girme. Bu benim için arkadaşlar uyarıdır. C. O kitabın değil bu kitabın çevirisini yapsanız daha doğru derken yine bir öneri arkadaşlar. Projenizi detaylandırın, halkı iyi bilgilendirin. E. Öğrencilerinize edebiyatı sevdirin ve onların duygusal yönünü güçlendirin. Bu da benim için bir öneridir arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde karşıdakinin düşüncesini onaylama söz konusudur? Tartışmanın konusu başka yönlere kaydı. Şu anda çevre kirliliğini konuşuyoruz. Sizin söylediklerinizin konuyla bir ilgisi olmadığını düşünüyorum. Söylediklerinizden elbette ki insanoğlunun çevreyi hoyratça kullandığı fikrinde haklısınız. Fakat bunun dışında söylediklerinizin hiçbirini konuyla bağlantılı göremedim derken dört numaralı cümlemizde söylenenlerde sadece bir tane onaylama olduğunu görüyoruz. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir.